E ne yapalım? Kar botlarını girmedik, hata yaptık.
Ah, donuyorum.
Aşağı doğru kar.
Ah, donuyorum. Ya, korkuyorum. Bütün karı içime soktu.
Sen bana kar mı attın? Video çek. Ah! Oğlum dur. Zaten duramıyorum.
Ne olur git ya.
Sen de bana at.
At, atamıyorum. Al.
Allah, ayağım gömüldü kara.
Gel nasıl kar?
Bak.
Şuraya bak.
Bak. Bak gördün mü? Dur bekle bak şuraya gidiyorum.
Küçük alacaksın, küçük.
Oraya ne gidiyorsun Zeynep?
Ölmeye.
Orası su.
Hadi ben de.
Hayır.
Onun su olduğunu görmüyorsunuz mu?
İçime kar at.
Batarsınız bak içine.
Atalım mı?
Buz tutmuştur ama bak batarsın, kırılır. Zeynep gitsin, Alper gitmesin. Alper sen gitme, kırılır.
Evet birisi girmiş. Ben gidiyorum zaten ıslandım.
Şşt. Oh.
<laughs> Ayağımın üstüne su girdi.
Benim hep girdi zaten.
Çok güzel.
Hadi üstüne çıkın bakayım. Kırık mı?
Ay gidelim mi?
Zeynep.
Ayağımın içi kar oldu.
E, olacak. Olacak o kadar.
O ne? İğrenç. Yosun.
Gel gel, girme girme. Girme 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 girme. Bak bastın su oldu, gördün mü? Islandın mı? Komik.
Omzuna çek.
Komik mi?
<laughs>
Çocuğun suratına vurdun ya.
Ağzıma soktu. Ağzıma soktu. Ağzıma soktu.
Hadi gidelim şurada kayalım biraz.
Şerefsiz git.
Hadi gel.
Gitsene.
Hadi gelin.
Na, ağzımın içine soktu baba ya.
Botlar olsa şu tepeye kadar çıkardık da. Donardık gelirdik. Hadi gel.
Barış içime kar soktu.
Ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Farkında mısın?
Ver elini.
<laughs>
Bir nereye gidiyorsun diye sorarsın sonra.
Oh!
Ya bir git ya.
<laughs> Ne? Film yapayım yapıyorsun. Nereye gidiyorsun?
<laughs> Elim dondu.
Nereye gidiyorsun? Hadi gidelim.
<laughs>
Alper bu kaçıncı ya?
Zeynep şu kafanı çekme bak. Şöyleydi, omzuna attım.
Ya.
Böyle kalktı, pat ağzına geldi.
Oğlum suratını atma demedim ben sana.
Suratına gelmedi ki.
Ağzına geldi.
<laughs> Ağzına geldi işte. Kar güzeldir Zeynep, taze kar ye.
Güzel midir? Hadi bakalım bakalım güzel miymiş? Güzel miymiş? Ha? Nasıl, güzel miymiş kar?
<laughs> Zeynep pırt etti.
Lan
<laughs> Ayaklarım
Battım hep ya.
ayaklarım sırılsıklam oldu.
Ayak ayakkabımın içi kar oldu.
Baba. Bir bakar mısın?
Oğlum ben yazlık ayakkabıyla geldim.
Allah.
Size...
Ağla o zaman.
Ben ağlıyorum. <laughs> Tam kafadan vuruyor bu ya. Neye bakayım?
Bana bana.
Baktım.
Bak şimdi.
Arkandaki arkadaşı işte.
Ne güzel oldun öyle.
Bir fotoğrafımı çeker misin görmek
Şu an hem şu an videodayım. Aynı zamanda bir sürü fotoğraf çektim.
Ay git. Ya. Her yerim. Her yerim dondu.
Şimdi ben o Alper'e vuracağım şimdi. Şimdi ben Alper'e vuracağım. Aha tam kafadan vurdum bu sefer. Tam kafadan.
Elimi çeksem
Bak şimdi baba.
İki kişi.
eğilsem.
Aa, böyle bırakayım mı kendimi?
Elim
Donar.
Zaten ıslandım, dondu. Atayım mı kendimi böyle?
At. Bir, iki, üç. Bravo.
Aa, dondum. Aa, aa.
Üstün sırılsıklam olmuş. O üstün su mu?
İçine alıyorum.
Bacakları.
Her yerim su baba.
Kalk kalk kalk. Hasta olursun.
İçime girdi su.
Kalk tamam yeter.
İçine attım.
Daha kalkın.
Benim de içime girdi şu an.
Aa, aha ezan okunuyor.
Her yerim su şu an.
Hadi gidelim. <laughs> Kızım dikkat et. Çok güzel. Aferin.
Ay ben çekemem, çekebilir miyim? Bu sefer ben öne bineceğim. Ben öne bineceğim.
Bakalım abin geliyor mu? Alper. <laughs> Oğlum, oğlum otur şuna. Otur. Ne oldu?
Senin ayak
Oğlum sen korkuyor musun kayarken? Tutsana.
Yok lan yaslanıyorum, bırakıyorum ayağımı pat. Dönüyorum pat.
Ama çok fena.
Aa.
Siz ikiniz birbirinize birlikte kayın, ayaklarınızı birleştirip.
Onu diyorum ben kaymıyorum.
Ya ama hayır tamam.
İkiniz birlikte kayın hadi.
Ama o daha büyük ama bu daha zevkli.
Bak, bak, bak şöyle kayın.
Aynen.
Tamam mı? Hadi bekliyorum ben sizi.
Zeynep birlikte kayalım biri düşüyor.
Çamur çamur bu tarafa gelin, bu tarafa gelin.
Hayır oradan düşüyoruz. Ben oraya gitmeyeceğim.
Aynen. Bot çamur oluyor. Sen böyle geç. Doğru diyor amca.
Ay biri geliyor, dikkat et.
Zeynep, Zeynep, Zeynep kaç. Hiç bakmıyorsun ki yukarı.
Şunu kafama geçireceğim. Ah.
Bak dikkat et.
Gel. Gel. Gel lan buraya.
Abisi yardım et kardeşine hadi.
Çok kayalım.
Birlikte kayın, birlikte kayın bu sefer.
Biz buraya çıkarken zaten
<laughs> Ulan çocuklar.
Şimşek almayacaksam almayayım. Bana ne? Nasıl? Şimşek. Gel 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 şuradan gidelim. Gel. Ben şimşek almayacağım.
Çok iyi. Yat oğlum. Tut Alper, kenarlarını tut.
Almayacağım. Sipariş verdik çoktan geliyor. Gel. Gelsene. Tut elimi, şeye gidiyoruz. Ben doksan sekizi istemiyorum bana. doksan beşli verdim bu sefer. Oldu mu? Oldu mu?
Heh. Tamam. Nasılsınız?
Çok güzel, çok güzeldi.
İyi. Hemen.
Ama
Ama burası daha güzel. Burası daha güzel.
çok ıslandık ama bu kez kayın da gidelim.
Yok bir tek bir kere daha.
E tamam hadi. Şimdi zoom yapalım bakalım görünecek mi?
Ben arkada olurum, sıkıntı yok.
Alper Eymen ve Zeynep ÖZDEMİR.
Arkadan kontrol ediyor. Nereye düşeceğini biliyor.
İkisi bir kayacaklar.
Ya Başak ayağımı bırakmasa ben yine düşmezdim.
Abant'tayız.
Beni bırakınca yine fırlattı.
üç Şubat iki bin yirmi bir.
Aşağı bak şimdi.
Evet, heyecan dorukta. Ve geliyorlar. Çok iyi. Çok iyi. Zor dönemeci de geçin. Mükemmel. Mükemmel. Giderek uzmanlaştılar. Haydi bismillah. Çok iyi. Korkma korkma. Süper. <laughs> Alper, kendini böyle geri yaslan, geri. Ha, geri yaslan, ayaklarını kaldır. Hayır, hayır. Ayakları kaldır. Tamam, korkma, korkma. Korkma. <laughs> Sen korkuyorsun oğlum. <laughs> Tamam al.
Ben arkadan bir şeyi tuttum ya.
Al elini al. Olsun, sağlık olsun. İyisin değil mi?
Bırakmadan şöyle ayamazsın.
Hadi gel.
Bu sefer bari oradan düşmedim. Ona şükür ediyorum.
Sağlık olsun. <laughs> Düşe kalka öğrendin. <laughs>